Bu video bir video serisinin ilk videosu olacak. Elektriği olabildiğince basit şekilde anlatmaya çalışacağım. Bir insan niye elektriğin videosunu izler? Elektriğin anlatıldığı bir videoyu izler. Çünkü e, bence izlemez. Evet. Bahçenizde, evinizde, tarlanızda veya başka bir yerde bir, e, kendi enerjinizi üretmek istiyorsanız eğer, e, normalde bunların anlatıldığı kataloglar, kitaplar, dergiler veya işte web siteleri var. Bunlardan bakıp bir şeyler yapabilirsiniz ama bir sorunla karşılaştığınız zaman e, bunu çözmek için, bir fikir yürütebilmek için bir teorik altyapıya ihtiyacınız var. Yani Lego gibi bunu tak tak falan şeklinde olmuyor. Malum enerji üretiyorsunuz. Yani gereksinim duyacağınız minimum teorik bilgiyi olabildiğince az sıkıcılıkla anlatmaya çalışacağım. Şimdi anlatacağım ilk şey güç ve enerji olacak. Elektrik nedir diye girmeyeceğim. Çok sıkıcı. Güç nedir diye girmeyeceğim. O da sıkıcı. Enerji nedir diye girmeyeceğim. Çok sıkıcı. İş nedir diye girmeyeceğim. O da çok sıkıcı. Ortaokuldan beri aynı şeyler anlatıyorlar. Zaten bir işe yarasaydı şu an bu videoyu çekiyor olmazdım muhtemelen. Dolayısıyla ben size daha basit şekilde daha dikkatinizi celbedecek ve gerçek hayatta ne işimize yarayacak sorusuna şimdi cevap vereceğim bu videoyla. Gerçek hayatta elektriğe kaç para fatura ödediğinizi kendinize hesaplayabileceksiniz. Böylece elektriğin temel kavramlarını anneye anlatır gibi anlatacağım. Yani bu videoyu annem izlese muhtemelen evdeki işte laptopun kaç para yaktığını saatlik hesaplayabiliyor olacak. Wattlık bir ampulünüz var diyelim. Bu yüz wattlık, yüz, yüz watt birimi, o watt birimi gücü ifade ediyor. Bir at, at. Bir at da wattla ifade edilebilir atın gücü. Arkadaşımın bir kilowattlık atı var. Şimdi nasıl gireceğim oraya? yüz wattlık bir ampul eğer bir saat yanarsa yüz watt saatlik enerji tüketir. Yani siz gücün, elektriksel gücün değil, harcadığınız elektriksel enerjinin parasını ödersiniz. yüz wattlık bir ampul bir saatte yüz watt saatlik bir enerji sarf eder. Şimdi faturanız kabarmaya başlıyor. Aynı yüz wattlık ampul iki saat yandığı zaman iki yüz watt saat, üçüncü saat aynı yüz wattlık ampul üç yüz watt saat ve on saatin sonunda aynı yüz wattlık ampul bin watt saatlik enerji tüketmiş olur. Yani siz elektriğe, elektriğe ödediğiniz parayı enerjiden, tükettiğiniz enerjiden dolayı ödersiniz. Yani bin watt saat demek bir kilowatt saat demek. Şimdi gelelim, şimdi nasıl hesaplıyorsunuz? bir kilowatt saat İstanbul'da mesela belediye vergisi dahil yaklaşık otuz üç kuruş bir kilowatt saat. Bir abonelik için üç zamanlı değil de tek zamanlı bir abonelik için otuz üç kuruş, en son baktığımda öyle bir şeydi. otuz kuruş diyelim, düz hesap olsun. bir kilowatt saat enerji tükettiğinizde, tükettiğiniz bir kilowatt saat enerjiye otuz kuruş para ödersiniz. Yani yüz wattlık bir ampul on saat boyunca yandığı zaman bin watt saat, yani bir kilowatt saat, yani otuz kuruş para tüketir. Burada şimdi şunu hesaplayın siz. Tasarruflu ampulünüz var. Evinizde yirmi wattlık tasarruflu ampulünüz var. Evinizde toplam, bu da ödev olsun hatta şimdi e, videoyu durdurup da hesaplayabilirsiniz. E, hesaplayın. Ondan sonra ben de burada hesaplamaya devam edeyim. E, bakalım doğru çıkacak mı? Şimdi soruyu söylüyorum. Video bu arada beş altı dakika oldu. yirmi wattlık beş tane ampulünüz var. Tasarruflu ampulünüz var. on saatte ne kadar tüketirsiniz? yirmi wattlık üç tane ampulünüz olsun. Yine basit oluyor ama matematiği e, biraz uğraştırabilir. Çok uğraştırmaz ama deminkinin aynısıydı o. yirmi wattlık üç tane ampulünüz var. Bunlar beş saat boyunca yanıyor. Toplam kaç tane, ne kadar para ödersiniz? Şimdi e, yirmi wattlık üç tane, bunun çarpıp altmış wattlık bir ampul olduğunu varsayabilirsiniz veya ayrı ayrı da hesaplayabilirsiniz. E, şimdi bir tane yirmi wattlık ampul beş saat boyunca yanınca ne kadar eder? Sonradan o üç ampulle çarpalım. yirmi wattlık ampul bir saat yanınca yirmi watt saat, yirmi wattlık ampul iki saat yanınca kırk watt saat ve en sonunda beş saat yanınca yüz watt saatlik bir enerji tüketir. üç tane ampulünüz vardı. Toplam üç yüz watt saatlik bir enerji tüketimi olur bu arkadaşların.
bin watt saati otuz kuruştu. üç yüz watt saati de bin watt saati yaklaşık üçte biri, yani tam şey vermeyeceğim. Üçte biri, dolayısıyla yaklaşık on kuruş bir tüketiminiz olur. Bu şekilde hem elektriksel gücü, elektriksel enerjiyi de anlatmış olduk. Akımı, gerilimi, ondan sonra üç fazı, görünen gücü, aktif gücü, reaktif gücü başka videoda anlatacağım. Şimdi böyle çok kalabalık ve karmaşık geliyor ama yine basitleştirerek anlatmaya çalışacağım. Umarım bu video yeterince açıklayıcı olmuştur. Şimdi evinizdeki, şimdi, şimdi ne yapın biliyor musunuz? Muhtemelen laptoptasınız. Laptopun gücüne bakın. Laptop ne kadar tüketiyor? Onu hesaplayın. Yorum olarak belki yazabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Bayağı onuncu videodan sonra herhalde düzgün bir şeyler anlatabilmeyi başardım. Hoşça kalın.